Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyılda idari, askeri, sosyal ve mali alanlarda yaşadığı krizler ile ilgili açıklamalarda bulunan ve çözüm yolları sunan Koçi Bey Risalesi'nde yer alan Yeniçeri Ketüdası ve çavuşları yedişer sekizer yıl makamlarında kalıp sebepsiz azlolunamazlardı. Diğer Yeniçeri zabitleri dahi bu şekilde günahsız olarak azlolunmayıp her biri vazifesi başında uzun müddet kalırdı sözlerine bakılarak aşağıdakilerden hangisine vurgu yapıldığı söylenebilir? Evet gençler, eğer soru kökünde bir tarih veriliyorsa mutlaka orada kronolojik bir bilgi var demektir. Ya da mutlaka o dönemin şartları göz önünde bulundurulmalı demektir. Baktığımız zaman burada Koçi Bey Risalesi'nden bahsediliyor. Bazen risale der sorularda, bazen rapor der, bazen de layiha der. Devletin neden kötüye gittiğine dair açıklamaların yer aldığı yazılı belgelerdir bunlar. En önemlisi de dördüncü Murat'a sunulan Koçi Bey Risalesi'dir. Devletin neden kötüye gittiği, devletin içerisinde bulunduğu durumlar orada çok güzel anlatılmıştır. Ve burada Koçi Bey Risalesi'nde yer alan bir ifadeye yer verilmiş. Buna göre ne söylenebilir denmiş. Ne diyor yukarıda? Yeniçeri ketüdası ve çavuşları yedişer sekizer yıl makamlarında kalırlardı ve sebepsiz yere kesinlikle görevlerinden alınamazlardı diyor. Ya da Yeniçeri zabitleri dahil günahsız olarak yine görevlerinden alınamazlardı. Görevleri başında uzun müddet kalırlardı diyor. Yani günahsız olarak sebepsiz yere, haksız yere alınmazlardı, alınamazlardı. Ne demek? Şu demek, yönetimde istikrar ve adalet önemli demek. Bir kere günahsız yere alınamıyorlarsa, sebepsiz yere alınamıyorlarsa adalet son derece önemlidir. Aynı şekilde de burada yedişer yıl, sekizer yıl ifadesi aslında uzun süre görev yapıldığını, yani yönetimde istikrarın olduğunu göstermekte. O yüzden de sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmalı. İlmiye sınıfına yapılacak atamalarda bilgi ve yeterliliğin esas alınmasına. İlmiye sınıfı ne demektir gençler? Bir ilmiye, bir kalemiye, bir de seyfiye sınıfları vardır divanda. Seyfiye direkt yönetim ve askerlikten sorumlu olan sınıftır. Kalemiye sınıfı maliyeden ve de diplomasiden, iç ve dış yazışmalardan sorumludur. İlmiye de eğitim, adalet ve dinden sorumludur. Baktığımız zaman burada Yeniçeri Ketüdası diyor. Yani Yeniçeriler ilmiye sınıfının üyesi değildir gençler. Askerlik olduğu için Seyfiye sınıfının üyesidir. O yüzden B seçeneğine ulaşamıyorum. Devlet memurluklarının dağıtımda liyakat esasının benimsenmesine liyakat, hak edenin hak ettiği yerde olması demektir. Yani siz diyelim ki atanacaksınız. Eğer gerçekten Atanmak için gerekli kriterleri sağlıyorsanız atanırsınız. Yani birilerinin tanıdığı olduğunuz için atanmazsınız. Ona iltimas geçmek, torpil geçmek denir. Burada iltimas olmadığından bahsediyor C seçeneğinde ama yukarıda iltimastan ya da liyakattan bahsedilmemiş. Bir sebep gösterilmeden çalışan kişilerin yerlerinden ayrılamayacağı, görevinden uzaklaştırılamayacağından bahsetmiş. O yüzden burada liyakatla alakalı bir durum yok. Devlet-i Aliye'nin batıda yaşanan gelişmeleri örnek alması gerektiğine bir kere on yedinci yüzyıl ne demiştim gençler? Ee, sizin direkt tarih verdiğinde kronoloji bilmenizi istiyor demiştim. on yedide Batı örnek alınmadı gençler. Baskı ve şiddet yoluyla sorunlar çözülmeye çalışıldı. Batı'nın örnek alındığı yüzyıl on sekizinci yüzyıl. Yani on sekizinci yüzyılda ilk defa Osmanlı Devleti Batı'yı örnek alıyor. O yüzden de burada yine bilgi açısından yanlış, D seçeneğine ulaşamıyorum. Memuriyetler karşılığında rüşvet alınmamasına ve kayırma yapılmamasına, dediğim gibi yukarıda liyakattan ya da iltimastan, torpilden bahsedilen bir durum yok. Kişilerin sebep gösterilmeden görevlerinden uzaklaştırılamadığına dair bir durum var. O yüzden E seçeneğine de yine ulaşamıyorum.